Bizim geleceğimiz yok.
Abi yukarıda ofis var benim.
Doğrudur abi. Kusura.
Sesini duydum geldim.
Tamam abi.
Abi ekmek kuyruğunda bekleyenler terörist.
Hepsi.
Tanzim satış kuyruğunda bekleyenler de terörist.
Hepsi. Hepsi.
Tamam mı? Emekli maaş kuyruğun.
Ya doğru var.
Abi emekli maaş kuyruğunda bekleyenler var ya.
Bak var. Doğru ben sen.
Bir dakika abi. Onlar da terörist.
Tamam hepsi.
Sosyal Yardımlaşma Fonu'nun önünde bekleyenler var ya kömür alabilmek için.
Onlar da terörist.
Onlar da terörist abi. Bu memlekette AK Parti'ye oy vermeyen herkes terörist. Bunu anlayın artık.
Niye öyle?
Daha hala konuşuyor musunuz siz? Abi şimdi siz daha hala konuşuyor musunuz?
Halal olsun. Doğru söylüyorsun.
Sizin konuşma hakkınız yok çünkü siz teröristsiniz.
Yok ya sadece
Abi siz teröristsiniz. Bakın ama bak şunlar terörist değil.
doğru söylüyorsun.
Bak açılımda tamam mı? Polis karakollarının önüne hendek kazdırıp bomba koyduran AK Partililer var ya onlar terörist değil. Polisleri, polis karakollarını bombalattıran AK Partililer var ya açılımda.
Yok.
Onlar terörist değil. Tamam mı? Onlar terörist değil.
Ben sana
Bak abi onlar terörist değil. Ha burada davullu zurnalı terörist karşılayan AK Partililer var ya onlar da terörist değil. Ama var ya odun kömür kuyruğunda bekleyenler terörist. Tamam mı?
o değil.
Sosyal Yardımlaşma Fonu'nun önünde bekleyenler terörist.
Ya o değil. Çok güzel konuş. O değil. Ya o değil.
Tanzim satışının önünde bekleyenler de terörist.
Bak.
Ya haddinizi bilin artık.
Orta bak.
Siz teröristsiniz kardeş.
Aha. Ya terörist olduğumuz tamam terörist.
Siz teröristsiniz.
Sen boş ver. Sen doğru konuşuyorsun da herkes değil.
Ha.
Bak ben onu demiyorum.
Evet.
Biliyoruz. Kime sorarsa fazla konuşuyor. Korkuda bile gelip mikrofona var ya. Bak bir saniye abi.
Beni gece saat 12'de aldılar ya.
Sen haklısın. Ben haklıyım.
Arif akşam bir şey paylaşmış. Bir dakika abi. Bacımızın kardeşi. Annemin kaburgası kırıldı. Annemi hastaneye götüremiyorum diye bir paylaşım yapmış. Abi bu memlekette adalet var diyenlerin, tamam mı? Bunu gözüne sokmak lazım o tweetlere, o paylaşımları. Ben var ya şu an o an evimde izliyordum. Gerçekten burada geçmiş olsun diyorum.
Gidemezsin dedi.
Bakın geçmiş olsun diyorum. Ya bu memlekette gerçekten AK Partiliysen adalet A'sı da var, T'si de var.
İşte ben buna kızıyorum.
Ama var ya karşı abi bak abi.
Şu anda amca diyor ki AKP ya AKP'li devlet bak abi ben bazen konuşmak istemiyorum.
Abi bak. Abi şu an bak şu an Cumhuriyet Halk
Ya baba ben Türkiye ne zoruma gidiyor?
sen abi zoruna gitmesin abi, sen teröristsin.
Bir sen ne benim ne ya teröristim ya kabul ediyorum.
Abi niye zoruna gidiyor? Sen de hala o zor. Abi o zoruma gidiyor, bu zoruma.
Baba benim ya o değil.
Zoruna gidiyorsa sen teröristsin abi.
Şu anda ben teröristim.
Abi teröristsin.
Ya terörizm tamam.
Sus.
Şu anda konuşmaya geldiği zaman diyor ki bak konuşmaya geldi konuşsunlar buyurun.
Tamam abi. Kısa kes. Başkaları da
Diyor ki konuşmaya geldiği zaman diyor ki AKP gitti mi? Devlet var. Ya devletle AKP birbirine bir kere
abi bak.
Farklı şeyler.
uzaklaştırın.
Adın ne adın? Adın ne abi?
Benim adım boş ver. Benim adım Arif.
Abi o zaman ha, Arif abi ananı al git diyenler, bir saniye abi, ananı al git diyenler anasını saraylarda yaşatıyor.
Zaten gidiyor. Zaten ya.
Kızını saraylarda yaşatıyor. Gelinini saraylarda yaşatıyor. Ama vatandaşa ananı al git. Ama onlar sarayda yaşayanlar bu kadar insanın vergisiyle yaşıyor.
Sadece ben bir şey daha söyleyeceğim ablacığım.
Bak abi bak şimdi ananı al git diyenler bütün süre keçileri koyunları bile saraylarda yaşıyor onların.
Ben sana doğru.
Özel besleniyor, özel kesiliyor. Bu insanların vergisiyle ve hala bak abi 2800 liraydı daha düne kadar. Daha 4250 lira alan yok daha.
Ki alamadan şu an zamlar zaten geçmiş olsun. 2800'de 28 bin lira alsa o kadar gelen zam ya bakın Cumhuriyet tarihinde %125. Benden daha büyük insanlar var. %125. Elektriğe zam geldi diyen varsa ben dünyanın en alçak adamıyım, en büyük teröristi benim. Tamam mı? Abi sen tüccarları terörist ilan ediyorsun.
Herkes.
Domatesi işte 8 liralık domatesi 16 liraya sattı.
Toptancıyı diyorsun he.
Biberi işte 7 liralık biberi 14 liraya sattı diye tüccara terörist diyorsun. Abi sen kimsin ya? %125 vergiyi zıplatan nedir abi o zaman? O zaman onlar kimdir? Biz teröristsek hani tüccarlar, esnaflar fırsatçıysa hani 50 liralık yağı 70 liraya yükseltmiş ya marketler.
He, marketler ya.
Terörist ya onlar. Onlar marketçiler terörist ya.
Ya kendi yapıyor kendi.
Elektriği %125. Yani şunu demektir. Şu karşıdaki dükkana bir saniye abi, şu karşıdaki dükkana 2000 lira geliyorsa elektrik 4500 lira gelecek.
Ya
Bundan sonra 2000 lirayı ödeyebiliyor mu adam? 4500 lirayı ödeyecek.
ben sadece AKP'ye ne diyorum biliyor musun?
Tamam.
AKP'ler konuşuyor. Ben de bak AKP konuşuyorlar ya.
Konuşma abi, sen teröristsin.
Ben sadece bunu hani hepimiz insanız, hepimiz diyor ben cahil olabilirim. Sen cahil olabilirsin. Bir hani televizyon var, kanalları zaten kanalları belli bir kanallar var. Kendileri de biliyor, AKP de biliyor, MHP de biliyor, CHP de biliyor, HDP de biliyor. Sadece Cumhurbaşkanı çıkıp televizyonda bunu diyor ya.
Ne diyor?
Diyor ki yurt dışına çocukları gönderiyorlar. Onlar da bir şey konuşma yaptı ya. Ya arkadaş hani mantıkça bir düşünsünler. Cumhurbaşkanı çocukları burada mıydı acaba? Hani en basit Tayyip Erdoğan'la hepimizin Cumhurbaşkanı da biz küfre karşıyız hani. Kimse küfür etmesin. Ya hiç kimse bazen ediyorlar ya, bazen ediyorlar.
Hakaret etmez. Hakaret etmez.
Konuşmaya bak, küfür gerek. Sadece söylesin ya benim çocuklarım nerede okumuş veya nereye gidip gelmiş nerede?
Hepsi Fethullah'ın kolejinde okudu abi. Ama onlar abi, onlar kandırıldı.
En basit konuş ya
Onlar kandırıldı. Bak sen teröristsin. Onlar kandırıldı. Sus. Sus artık ya.
abi ben var ya kafayı yiyeceğim.
Sus artık.
Ya konuştu da burada geliyor ya.
Abi onlar kandırıldı.
Ya abi kandırmayı boş ver. Tam kandırırsın, hepsini kandırır.
Abi bak bir şey anlatayım. Abi bir şey anlatayım.
Abi ben konuşmak bak ben sana.
Abi bir şey anlatayım. Avrupa'dan
Ya o de. Bak ben sadece zor.
bak bir bak.
Aha, amca.
Bir dinle, bir dinle. Bak bir bak. Ufkunu açacağım senin. Avrupa'dan gelenler Tayyip çok iyi diyor. Tabii ki. Onlar 265 euro sadece çocuk yardımı alıyor. Tamam mı? Ama bu halk 265 euroya bir ay köpek gibi çalışıyor. Tamam mı? Bak sadece çocuk yardımı diyorum bak. Çocuk yardımı ya. Küçücük bir yardım ediyor.
Her ay mı alıyor onu?
Avrupa her ay alıyor.
Her ay alıyor.
265 euro. Bir tane çocuğu olan çocuk hani Şabanoğlu Şabanlar hep götürüyordu ya Şaban. Evet. 265 euro.
Türk parasıyla ne yapıyor o?
Sen 400 ya 4000 lira, 4000 lira yapıyor.
Otu, 20, 20.
Yani senin asgari ücretin.
Ha.
Senin asgari ücretin abi.
Tabii.
Kafanı yorma bak daha orada yazıyor.
Ha.
Euro'nun kaç para oldu.
E ama oranın gideriyle karşılaştır ama.
Senin asgari yani bir tane çocuk ne gideri?
Orada mesela bir kirayı sen ödersin 1200 euro, burada ödersin 1000 lira.
Abi burada 2800 de alan 2000 kira ödüyor.
Onu ne yaparsın?
Mucizeyi başarıyor.
Yo yo, ben
Boş boş konuşmayın abi.
Arkadaş yurt dışına
Boş boş.
orada çalışıyorum.
sen.
Ben orada yaşıyorum.
Nerede çalışıyorsun abi? Ha, yaşıyorsun.
Abi sen yurt dışına
2000 euroyu bozduruyorsun burada.
Sülaleni havaya basıp gidiyor.
He?
Ben orada
Yurt dışındasın. Orada mı yaşıyorsun?
Evet.
Bu, Türkiye'ye hani gezmem geldin.
He?
Türkiye orada çalışıp Türkiye gezmem geldin.
Kira yardımı da alıyorsan onu da söyle.
Kira yardımı alıyorum.
Ha, alıyor mu?
Alıyor.
Bizden alan yok abi. Bizden alan yok.
Sen orada yaşıyorsun değil mi?
Çocuk yardım alıyor musun? Bir dakika abi.
Alıyorum.
Bir dakika abi, bağırıp durma bir dakika ya. Çok bağırıyorsun ya.
Alıyorum.
Bir cırmalıyorsun. Yemin ederim ofisten geldim ya. Vallahi bir dur da. Abi çocuk yardımı alıyorsun.
Alıyoruz.
265 euro. Kira yardımı da alıyorsun.
Alıyor.
Kalkıyorsun bir daha bir de diyorsun ki gelin.
Alıyorum, söyle.
Abicim bir de gelin ki Almanya'da bize sorun. Ya bu kadar cıvık konuşmayın.
Şey
Abi bu kadar cıvık konuşmayın.
Bir dakika,
Bak abi 2000 euro'nu orada bozduruyorsun. Abi 2000 euro'nu orada bak abi bak. Bak abi bak 2000 euroyu bozduruyorsun orada. Çantayı böyle dolduruyorsun. Ondan sonra gelmişsin. Türkiye iyi diyor. İyi tabii. Sanayiyle sanayi. Buna iyi mi? Buna iyi mi? Buna iyi mi?
Az bir şey söyleyeyim.
Ama sen normal konuşuyorsun. Niye insan azalıyorsun?
Abi, ama bağıracağım tabii ya.
Niye bağıracaksın?
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın. Bakın arkadaşlar, bakın bir dakika. Bakın ben de Almanya'dan geliyorum. Senin 100 bin euro paran var değil mi? Bir saniye, bir dakika. Bir dakika. 100 bin euro paran var mı senin?
Benim 100 bin euro param.
100 bin euro burada faize verdiğin zaman kaç para alıyorsun 100 bin euro?
Ne faizi ya? Kimi?
Allah Allah.
Orada benim borcum var lan.
Faize verdiğin zaman kaç para alıyorsun?
Abi faizi siz veriyorsunuz.
Hayır.
Biz veremiyoruz.
Orada 100 bin liraya 54 euro faiz parası alıyoruz.
biz faizden para çekiyoruz. Bak, aha.
54 euro.
Ulan bunların hepsinin kredi borcu var. Boş boş konuşma.
Hayır, hayır. Burada iş adamları buradaki faiz bitmedikçe.
Burada Abicim kafan basmıyor mu senin?
Türkiye, hayır,
Bu insanların mevduat bu hesabında parası yok. Faizli kredisi var hepsinin.
Türkiye Cumhuriyeti'ne faiz bitmedikçe hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Hayır.
Faiz ne zaman düşerse o zaman buranın ekonomisi.
Ne zaman düşecek?
Faizi nasıl düşürecek?
Allah'ın izniyle
Bak.
Doların önüne nasıl
illaki bir şekilde olacak.
Bak abi bak.
geçecek?
Dolarla şeyle euroyla değil.
Abi bir dakika.
Nasıl
Abi bir dakika.
Faiz düşmeden hiçbir şey
geçecek?
Abi bir dakika. Abi bak.
olmaz bu ülkede. Hiçbir şey olmaz.
Bak bak. Bu mobilde.
Hiçbir şey olmaz.
Nasıl düşürecek? Nasıl geçecek?
Mobilde bir dakika abi.
Tamam, tamam.
Mobilde. Almanya'da tamam mı, sahibinden com gibi araba satış sayfası mobilde 1200 euroya
Tamam. Evet, evet.
Tamam.
2002 model Mercedes dizel 1200.
Evet.
Bir dakika la, bir dakika.
1200 lira da sigorta ödüyor, sigorta ödüyor.
Bağırma, bağırma bir dakika.
Sigorta, sigorta.
Ya bu adamla konuşuyor.
Biz ödemiyor muyuz?
Çık dayı çık bu adam.
Biz abicim bak gitme.
Sigorta ödüyor.
Ya abi sen ama çok ters
Bir dakika.
Sigorta ödüyor.
konuşuyorsun.
Bir dakika gitme.
Bir dakika olan molan konuşuyor.
Bir dakika.
Ne biçim konuşuyorsun?
Abi bak.
Ama ağzı bozma ama.
Abi bir dakika. Ula bir dakika. Abi.
Ama çok ağzı bozuyor ama.
Abi bir dakika.
Hadi bir dakika.
Ya hadi.
Abi bir dakika.
Dur bir.
Ula bir dakika. Abi.
Ha, 1200.
Senin orada.
Ama çok ters konuşuyor ama.
Abi 1200.
Olan olan konuşuyor.
Bunun orada 15 günlük.
Ama sen öyle değil.
Dayıcım bunun 15.
Konuşma ben ilgilendirmez.
Ya bir dur la. Bunun 15 günlük maaşıyla aldığını, bunun orada 15 günlük maaşıyla aldığını bu 10 senedeki maaşıyla alamıyor.
Aldığını 10 senedeki maaşla alıyor.
Gelmiş Türkiye'yi övüyor.
Nerede?
Ya
Abi sen
Alabilirsek onda.
yürü git.
tamam doğru söylüyorsun.
Ya yürü git.
Alabilirsek.
Abicim ha dur
Almanya'ya git.
Ben sana bir şey söyle.
ne savunuyor? Ha dur.
Bir saniye ben sana bir şey sen olan olan konuş sana bir şey söyle.
10 senedeki alamıyor la.
Ben bir saniye.
Problem ne?
Ben 1200 1500 euro.
Senin orada 15 günlük maaşıyla aldığın arabayı Türkiye'de 10 senede maaşıyla alamıyor adam.
Evet. Alamıyor işte.
Evet.
Doğru.
Neyi aç?
Alamıyor tabii ya.
Tamam ben ne diyeyim dedim.
Şimdi
Abi
Ben ne dedim?
ekonomi düzgün,
bu kadar
Biz de
ekonomi düzgün,
fark gitme.
alamıyoruz.
Ekonomi düzgün.
ekonomisi düzgün.
Bunlar buradaki işte biz de diyoruz ki agacım biz de
Ekonomisi düzgün oranın. Buranın ekonomisi düzgün değil, oranın ekonomisi
Tamam biz de Devlet yardım, bir saniye.
Abicim biz de diyoruz ki Abicim biz de diyoruz ki ekonomiyi düzeltecek bir adam gelsin.
Orada bilip bilmeden oy atıyorlar. Buranın durumunu bilmeden oy atıyorlar.
Orada adam Abicim
Bilip bilmeden.
Düşmedikçe faiz düşmedikçe.
Orada adam sol parti.
Şimdi amcam ben 5 dönüm seram var Demre'de.
Gelip burada oy kullanmıyor.
2 sene üstüne zarar ettim. Gübre çıktı tavana. Laylon çıktı tavana. Çiftçi üretmezse şehirdeki yaşayan ne yiyecek? Önce çiftçi üretecek. Bu hükümetin politikası yanlış. Yanlış. Bir dakika arkadaş.
Avrupa'da yaşayanlar sol partiye oy veriyor. Türkiye'ye gelmiş sağ parti övüyor. Allah diyor. Tamam mı?
Artık bu ülkenin görüşümüz ne olursa olsun bu adamı indirmemiz lazım. Ne olursa olsun. Gelecek güzel olacak. Ben 60 yaşındayım. 1974'te ortaokulu bitirdim. 3 tane çocuk okudum üniversitede kendim okuyamadığımdan. Onun için önce çiftçilik. Çiftçi. Çiftçiye önem vermediği müddetçe, hayvancılığa önem vermediği müddetçe bu ülke gelişmez.
Abi hayvana önem veriyoruz. Çok güzel hayvan geliştiriyoruz, yetiştiriyoruz abi. Ne kadar Suriyeli hayvan varsa hepsini Türkiye'yi doldurduk. Tamam mı? Asansörde tacizcisi bizde. Sanayide tacizcisi bizde. Çöp konteynerlerin etrafındaki çöpler. Abi çöpçülerimizi bıçakladılar Suriyeliler. Çöpü de ellerine aldılar. Tamam mı? Bu memleketin çöp toplayıcısı ekmek yiyemiyor. Tamam mı? Bu memleketin garibanı çöp toplayamıyor. Çöpten ekmek. Çünkü hepsi. Ama var ya şurada simide, askıdaki simide niye simit asmıyorsun diye kavga ediyor simitçiyle Suriyeli. Adamlar bizi resmen haracı bağladı ya. 5 milyon zibidi bize haracı bağladı ya.
Aynen öyle.
Bizi haracı bağladı ya. Gelmişim 5. sınıf.
Hep M plaka, M plaka ya.
Abi ikinci sınıf. İkinci sınıf memlekette vatandaş olduk diyorlar da ikinci sınıf bile değilsin. Birinci sınıf VIP sınıf. Hayır, birinci sınıf VIP'ler zaten belli. AK Partililer ve bakanları. İkinci sınıf AK Parti'nin milletvekilleri. Üçüncü sınıf AK Parti'nin seçmenleri. Dördüncü sınıf onlara yakın olanlar. Beşinci sınıf tarafsız olanlar. Altıncı, yedinci sınıf, sekizinci sınıf bile değilsin. Daha Suriyeliler var, Afganlar var. Altıncı, yedinci sınıf.
Hepsi emekli burada. Yaşlıların hepsi emekli. Bu emekli maaşını kaç para verdi ki?
Hattın gibi. Abi geçinemiyor musun?
Geçinemiyorsun.
Teröristsin o zaman.
Teröristsin tabii.
O zaman teröristsin. Durumu çözdük. Herkese iyi günler.
İyi günler dayım.
Bağırma. Bağırdığı zaman işi karıştırıyorsun işte. Yürü. Avrupa iyiymiş. Avrupa'da diyor doğru söylüyorsun. Yerine geldi mi?
Rüya görüyor ya adam.
AK Parti döneminde yapıldı diyor.
Zaten teröristim. Ben bu sokakta tek terörist benim zaten. Millet hepsi AKP. Ya korkmayın korkmayın. Ya AKP'yi de boş verin. Kur'an-ı Kerim ben bunu samimiyetle söylüyorum. Belki diyorlar ki adam tutmuş getirmiş. Onu da boş ver. Sadece partiyle devleti ayırın. Durumunuza bakın, cebinize bakın. Kendi cebinizde de değil. Ben cebimde para var, sen cebinde yok. Ben orada bir şey, bir simit alırım. Sen hiç onu düşüneceksin onu. Ailemizi düşünelim. Millet hani diyor gelecek, gelecek yok. Geleceğimizi değil de çocuklar gelecek. Zaten Türkiye gitmiş. Kur'an-ı Kerim gitmiş. Ben bazen geziyorum elim cebimde.
Ya Türkiye değil. Biz Türkiye deyince yanlış anlamayın. Türkiye gitmez. Durum kritik. Durum kritik. Para yok. Para. Ha, çalış. Ama ben de onu diyorum işte, düzeltelim. Ya
Nasıl düzelir? Ne için seçtik? Milletvekilleri niçin seçtik? Abi hani aramızda kimse, abi kimse sokağa inip de kimse sokağa bak
Burada bak 20 senedir
kimse sokağa
20 senedir başımıza bak şu anda diyorsa diyor ya eskide götürmüş. Bazen bunu eskide götürmemiş. Eskide 20 senedir başımıza. Durum biraz kritik. Kim düzelmesini istemiyor ki?
Tamam abi. Kimse bu yetkilerimizden kimse sokağa çıkıp da halkın durumunu söylemiyor. Anlatmıyorlar abi.
Arif şu an aramızda. Var mı Arif'e selam söylemek isteyen?
Geçmiş olsun diyor.
Geçmiş olsun diyor bak Arif.
Geçmiş olsun Arif. Geçmiş olsun.
Ha.
Adam gibi adam.
Adam zaten.